Tamzara weaving is a local weaving produced in Tamzara, a neighborhood of Şebinkarahisar district of Giresun province. Tamzara weaving has been produced since the nineteenth century and is an important element of local culture. Tamzara weaving is woven by hand on looms, along with cotton threads, linen and hemp threads are also used for weaving. Dresses, shirts, ties, shawls, tablecloths, curtains and textile products as gift can be produced by Tamzara weaving. Tamzara dokuması, Giresun ilinin Şebinkarahisar ilçesinin bir mahallesi olan Tamzara'da üretilen yöresel bir dokumadır. Tamzara dokuması on dokuzuncu yüzyıldan bu yana üretilmektedir ve yerel kültürün önemli bir öğesidir. Tamzara dokuması dokuma tezgahlarında el emeğiyle dokunur. Dokuma için pamuk ipliğiyle birlikte keten ve kenevir ipleri de kullanılır. Tamzara dokumasında elbise, gömlek, kravat, şal, masa örtüsü, perde ve hediyelik tekstil ürünleri de üretilmektedir.